Bugün Trabzonspor taraftarlarına Şenol Güneş Trabzonspor'da başarılı olur mu diye sorduk. Cevabı gelin hep birlikte izleyelim.
Şenol Güneş de olur, şeydi Fatih Tekke de olur da Şenol Güneş'in oyuncu yetiştirmede onun üstüne yok. Yani bütün oyunculardan verim alacak en üst düzey Türkiye'de gelişmiş en iyi teknik direktör. Yani oyuncu verimi alması. Kadro mükemmel şu anda Trabzon'un. Sadece oyuncuların verimini arttırması lazım. Onu da yapabilecek en iyi şey şu anda Şenol Güneş'tir. Ama Fatih Tekke de gelirse e, taraftarla bütünleşmesi şeyiyle o da götür, yapar. İkisinin birlikte gelmesini ben daha çok isterim. Yani Şenol Güneş gelir, sportif direktör, Fatih Tekke teknik direktör. Yani kendi evlatlarıyla Trabzonspor. O zaman Trabzon'un karşısında kimse duramaz. O lazım.
Bence olamaz. E, Trabzon halkı onu istemiyor çünkü. İstemiyor ya, sabah ben haberlerde de izledim, yorumlarda, yani istemiyor Trabzonspor taraftarı Şenol Güneş'i. Çünkü Beşiktaş Trabzonspor maçında yuhladılar ya seyirci onu. Ha, bence Sergen Yalçın daha başarılı olur. Niye dersen e, en azından buraya yabancı bir hoca. Yani burada e, kendini ispatlar bence. Yani onun işine o kadar karışılmaz. Ama Şenol Güneş bence olamaz yani. Çünkü Beşiktaş'ta yani çalıştığı dönemde Trabzonspor taraftarı Şenol Güneş'i istememişti yani. Yani o stresten, o atmosferle sahaya çıkacak bence, bilmiyorum ama yani başarılı olamaz. Yani bence Sergen Yalçın daha iyi olur bence.
Bence olabilir. Yani Fatih Tekke de olabilir, o da olabilir. Yani daha Trabzonlu bir adam düşünemiyorum. İyi olacağını düşünüyorum.
Bence olabilir yani, neden olmasın? Evet, neden olmasın? Bence iyi bir fikir. Fatih Tekke de iyi bir fikirdi, ondan vazgeçildi. Şimdi bu mu kesin olacak? Net mi yani? Net değil. Bence olsun. Neden olmasın?
Gençlere genç teknik direktör lazım. Daha başarılı oluyor çünkü. Onların gençlerin aklından gençler anlar. En güzel o bence. Bir zihniyetimiz artık bilmiyorum.
Bence olabilir diye düşünüyorum ben.
Şenol Güneş her zaman başarılı olur ama takımın iskeleti pek sağlam değil. Yani takım yoksa Abdullah Avcı çok başarılı. Abdullah Avcı'nın takıma yapabileceği hiçbir şey yok takımda. Çünkü gerçekten hiçbir kaliteli bir böyle alınmış bir futbolcu yok. Galiba başkandan kaynaklanıyor bence. Abdullah Avcı'dan değil. Teşekkür ederim. Şenol Güneş her takımda başarı gösterir. Sonuçta Avrupa tanıyor, dünya tanıyor.
Bence olamaz. Ee, Şenol Güneş misyonu doldurmuş, bitmiş. Artık yaşlandı. Bir köşeye çekilmesi lazım bence. Zaten bize üç sene üst üste e, Hayal kırıklığı yaşattı yani. Şampiyonumuz hep direkten döndü. Bence başarılı olacağını sanmıyorum ben. Fatih Tekke istiyorum.
Şenol Güneş Trabzonspor'da e, başarılı olacağını düşünüyoruz. E, takımı bilen birisi, e, şehrin ruhunu bilen birisi. Biz güveniyoruz Şenol Hoca'ya.
Ben Şenol Güneş taraftarıyım ama eee, ben geleceğini pek düşünmüyorum. Getireceklerini pek düşünmüyorum. Yani yönetimin daha çok bence Fatih Tekke'nin yanında olduğunu düşünüyorum. Ama ben Şenol Güneş tarafındayım yani. Çünkü Şenol Güneş eee, ne kadar biraz uzak düşsek de eee, yıllardır yani tekrardan o ruhu alevlendireceğini düşünüyorum.
Bu takımla hiçbir hoca başarısı, başarılı olamaz. Şampiyon olduğumuz takım dağıldı. Giden gitti, satılan satıldı, sözleşmesi olan gitti. Yani ben bunun yorumunu yaptım. Ben mağlubiyet bekledim. Trabzonsporluyum ben. Ve berabere bitti. Bize hiç yaramadı. Lider on puan, on üç puan, biz daha iki puan. Yani bu sene bir şey yapacağımızı zannetmiyorum. Şampiyonlar Ligi'ne de bu takımla gidemez biz bu sene.
Bu gidişle olamaz. Niye olamaz? Bir defa Trabzonspor'un, yani bak Trabzonspor ben yetmişli yıllarda Liverpool'u dize getiren bir takımdı. Şimdi bugün Trabzonspor bir mahalle takımı durmuş. Dünkü maçını da izledik. Yani bu, bu bir şey değil, kümede düşecek. Niye oldu böyle? Futbola siyaset girdi. Bir defa bu siyasetten arınacak. Benim oğlum var topçu, topu havada uçuruyor ama fakirim, zengin uşağını alıyor işte, öyle hatır oluyor. Altyapı ağırlık verecek. Altyapıdan yetişecek güzel gençlerimiz var, çocuklarımız var. Altyapı ağırlık verecek. Böyle al, Abdullah Avcı alıyor geldi ya. Biz zaten bunun üç sene önce şampiyon olduk. Biz Dingo'dan şampiyon olduk. Yani biz top oynadık. Bir ya, var, niye bir zenci vardı futbolcu. Ya, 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 yama mı ne diyorum da, e, e, o adam sayesinde bir top oldu. Biz Dingo'dan şampiyon olduk. Yani kardeşim Abdullah'ın da bir huyu var idi. doksan takımı görüyorsun. Sen bu takımın başındasın. Ya topçu koşamayız. doksan uzatmalarda topçu değiştiriyorsun. Kardeşim bunu bak görüyorsun, al onu değiştir. Yani o da ne bileyim. Ya benim bu, bu andaki yani kişisel görüşüm Trabzonspor sınıfta kaldı.
Ya vallahi ilk bizdeyken ilk zamanlar başarılıdır, sonradan bozdu. Ama yine gelse iyidir. Şu ankilerden başarılı olacağına eminim.
Bence olamaz.
Neden?
Bilmiyorum. Daha öncelerden olmadığı için olamaz diye düşünüyorum.
Vallahi bilemiyorum. Bana sor, bana sor. Şenol Güneş olur, niye olmasın yani? Şenol Güneş Trabzon'un çocuğu. Olur, niye olmasın?
Bize de röportaj yaparsan bugün Trabzonspor'a ihtiyacı vardır. Trabzon çocuğu olması lazım. Öyle dışarıdan alıp da boşuna paralar vermeyin. Bak bir tane Trabzonspor şeyi aldık. Tişört iki bin lira. Niçin aldık onu? Trabzonspor için aldık. Trabzonspor çocuğu olduğu müddetçe hiç korkmayın. Biz başarılı oluruz ya. Dışarıda paralarımızı harcamayalım ya. Yazık günah değil ya. Bu insanlar hepsini küstürmüşler ya. Kimse maça gitmiyor ya. Kahvede oturuyoruz. Dönüp bakıyor adam okey oynuyor ya. Kimini seyredecek? Bir gazeteci yorumcu yapıyor diyor ki ya ben ne yazacağım köşe yazarımda? Trabzonspor başarılı mı, iyi mi oynadı mı kötü mü oynadı? Bunları dile getirmeye çalışın ya. Bak altmış bir T V'de televizyon değil mi? Biz sürekli ben Bursa'dan geliyorum. Biz hastayız artık bunun işin içinde. Siz burada fazla görmüyorsunuz onu. Dışarıda gerçekten kriz geçiriyoruz ya. Ben tansiyon hastası oldum Trabzonspor için ya. Digiturk'ü de iptal ettim. Maçları da hepsini iptal ettim. Yeter ya artık ya. Bu kulübün bir ihtiyacı var. Bu Trabzonspor çocukları ne yapmaya çalışıyor ya? Gerçekten ya bu. Ya kızmam mı ya? Nasıl kızmıyorum ya? Gece gündüz yatamıyoruz ben. Bak tansiyon hastası diyorum. Sinirleniyorum ya. Başarılı olamıyoruz ha. Çünkü maçta gene aynı. Gol atamam bir futbolcu gidiyorsun. Yanın parasını veriyorsun ya. Ben burada on beş sene kaldım bu memlekette. Gençler gücünde oynayan bir çocuk vardı. Çıkardılar oynadılar onu ya. Bu Trabzonspor çocuğu istediği yerde oynay oynayabilir ya. Nedir bu paralar? Hepsi dışarıda harcıyoruz onları. Bunu her yerde yayınlayın. Bak söylüyorum size, Trabzonspor camiasına sesleniyorum. Başkana da sesleniyorum. Trabzonspor çocuğu olması lazım. Yoksa başka bir türlü bu işte başarılı olamaz. Şenol Güneş de olabilir. E, Fatih Tekke de olabilir. Hami Mandıralı da olabilir. Bu, bu, bu memleketin çocukları. Hüseyin Çimşir de olabilir. Ya yeter ya artık ya. Bıktık vallahi gerçekten bıktık ya. Bursa'da yaşıyoruz. Maça gidiyoruz. Stresten kalp krizi geçireceğiz ya. Yani ha bak dört tane büyük takım var, biz yokuz. Ya bu Abdullah Avcı bir tane şut yok oynatacak takım. Bir tane şut yok ya. Ayıp ya. Z- erken de bitti, iyi ki gitti de kurtulduk ya.
Bence olamaz. Fatih Tekke gelsin daha iyi.
Yani şu anda Abdullah Hoca'nın başarısı aslında vardı ama e, yanlış transferler yaptılar bildiğimiz kadarıyla. E, şu an Şenol Güneş olur yani, eski takımı, bildiği bir takım, başarılı olacağını sanıyorum.
Sanmıyorum. Büyük ihtimal Fatih Tekke daha başarılı olur.
Bilmiyorum. Yani Fatih Tekke olsaydı daha iyi olabilirdi sizce.